Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili balık burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için Ocak ayında sevgili balığın istekleri gerçekleşecek mi? Tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay, kahve, yıldızname, su falı, tarot, katina, kader falı, hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar, tarottan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Tarot'tan tek soru 100 TL, buyurun gelin efendim. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım sevgili benim narin balıklarımın istekleri gerçekleşecek mi? Evet, şu aralar %50, %50 hem maddi hem manevi iyiye doğru gidiyorsun. Gücünü ele alacaksın. Enerjinde yükseliş meydana gelecek benim narin balığım. Vereceğimi affetmeyen yapıya sahip olacaksın. Gereklinin elinden tutacaksın. Gereksizlere sırt döneceksin. Beklemeye alacaksın. Bazı şeyleri beklemeye alacaksın. Biraz ikilemde kalabilirsin. Efendim biraz ikilemde kalabilirsin. Fakat beklediğin haberler yolda, kutlamaların var. Ocak ayı içerisinde teselliler bulacaksın. Kutlamalar yapacaksın. İsteklerine kavuşacağını hissedeceksin. İsteklerine doğru gittiğini hissedeceksin. Uzun vadeli planlar yapacaksın. Yıldız gibi parlayacaksın. Güçlü adımlar atacaksın. Ocak ayı içerisinde sizi emekliliğe taşıyacak işlere başvurabilirsiniz veya evlilik kararı alabilirsin, sevgililik kararı alabilirsin, gayrimenkuller satın alabilirsin. Bayağı bir güçlü adımlar atacaksın, teselliler bulacaksın, kutlamalar, şenlikler sizleri bekliyor sevgili benim narin balığım. Bazılarınız biraz gece uykusuzluğu çekebilir efendim. Gece uykusuzluğundan dolayı birazcık efendim üzüntü, sıkıntı duyabilirler. Onlar da zaten artık yan dönüyorlar sıkıntılara. Efendim ödemeleriniz var ise ödemelerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Alacağınız var ise alacağınızı tahsil edebilirsiniz. Küslerinizde bolca barışlar çıkmış. İletişim halinde olacaksınız. İsteklerinize kavuşmanıza doğru efendim artık sürprizlere açık olun. Yakınlamış bir vaziyettesin benim narin balığım. Sürprizlere açık ol. Birazcık melankoli hissedebilirler bazılarınız kendini.
Biraz melankoli hissedebilirler, kırık dökük hissedebilirler, olmuyor zannedebilirler. Fakat uzun vadeli planlar yaptıklarında değişimlere doğru gidecekler. Efendim, kurak topraklarına yağmurlar yağacak. Özellikle maddiyatlı büyüme meydana gelecek. Maddi kazancınızda artış meydana gelecek Ocak ayı içerisinde veya Ocak itibariyle bir değişimlere açık olun. İletişim halinde olacaksın. İsteklerine kavuşabilmek için iletişim, efendim, geliş, gidiş, her şey sizde mevcut olacak sevgili balıklar. Değişimlerde olacaksın. Yani yerinde saymayacaksın. Güzelliklere gittiğini görüyorum, yenileneceksin. Bir yenilenme durumun var. Geçmişe örtü çekeceksin. Geçmişin olumsuzluklarını bitiriyorsun. Üçüncü şahıslara dikkat et. Bekleme halindesin. Murat gemini bekliyorsun. Atını bekliyorsun. Murada doğru gideceksin. Artık ramak kalmış sevgili benim narin balığım. Biraz sabırlı ol. Birçoğunuz, %50'niz daha doğrusu efendim, %50'niz Ocak ayı içerisinde birçok isteğini elde edecek. %50'niz ise Ocak ayı itibariyle elde edecekler görüyorum. Birazcık sabırlı olun fakat mücadeleyi de elden bırakmayın sevgili benim narin balıklarım. Sizi de böyle bir döngü beklemekte Ocak ayı içerisinde. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Tarot'tan tek soru 100 TL, buyurun gelin efendim. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.